Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklık Anlaşması'nın bir Ocak iki bin yirmi ikide yürürlüğe girmesinin ardından Çin'in doğusundaki Shandong eyaletinde giderek daha fazla işletme anlaşmadan yararlanırken bu durum eyaletin ihracata yönelik ekonomisine yeni bir ivme kattı. Dünyada bugüne kadar varılan en büyük serbest ticaret anlaşması olan Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği'nin on üye ülkesini ve ASEAN'ın serbest ticaret anlaşması ortağı olan beş ülkeyi, yani Çin, Japonya, Güney Kore, Avustralya ve Yeni Zelanda'yı kapsıyor. Qingdao Haiwan Grubu Limited şirketi Qingdao gümrüklerinden şirketin sahip olduğu yüz yirmi ton sodyum bikarbonata Japonya'nın uyguladığı ithalat gümrük vergisini R C E P kapsamında sıfıra indiren menşe onay belgesini aldı. Liu Kun, Qingdao Haiwan Grubu Limited şirketi İşletme Müdürü.
我们每 年出口额大概在六 千万美元，其中 A S E 区域 国家占百分之七十，特别是 日本、韩国、澳大利 亚、新西兰。
Yıllık ihracat değerimiz yaklaşık altmış milyon A B D doları. Japonya, Güney Kore, Avustralya ve Yeni Zelanda dahil olmak üzere R C E P üyelerine ihracat şirketimizin toplam ihracat değerlerimizin yaklaşık yüzde yetmişini oluşturuyor.
出口减税减税 也会拉动我们多出货。我们预 计生效第一年，出口 日本的货物能 够在日本节约关税约一百万元。
R C E P müşterilerimizin gümrük vergisi indirimlerinden yararlanmasına yardım ediyor. Bu da bizim ihracatımızı artırabilir.
下一步，我们还 需 要联合商务、贸促 会等单位，继 续从优 化管理、便 利通关、政 策宣传等方面同步发力，赋能外贸企业抢抓R C E P 新机遇，提升 跨境贸易便利化水平，促进经济高质量发展。
R C E P'in yürürlüğe girmesinden sonraki ilk yılda Japonya'ya ihraç edilen mallar için yaklaşık bir milyon yuan gümrük vergisi indirimi bekliyoruz. Bi Haijun, Qingdao Gümrükleri Yetkilisi. Bir sonraki adım olarak yönetimi optimize etmek, gümrük işlemlerini kolaylaştırmak ve R C E P kapsamında dış ticaret şirketlerine daha fazla fırsat sağlayacak politikaları teşvik etmek için Ticaret Departmanı ve Çin Uluslararası Ticareti Destekleme Konseyi'ndeki ortaklarımızla birlikte çalışacağız. Bu çalışma sınır ötesi ticareti kolaylaştıracak ve yüksek kaliteli ekonomik kalkınmayı destekleyecektir. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Qingdao'dan bildiriyor.